Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben estetik cerrahınız Doktor Bora Özel. Kanala ilk defa denk geliyorsunuz. Kanalı takip ederseniz, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bugün hassas ciltler ve rozalı ciltlerin e, günlük cilt bakım rutinleri nasıl olmalı, nelere dikkat etmeli, hangi içeriklerden uzak durmalı ile ilgili bir bilgilendirici video çekmek istedim. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, rozalı ciltler günümüzde e, oldukça arttı. Artık neredeyse her dört beş kişiden bir tanesinde hassas, kızarık, zaman zaman minik sivilcelenen e, roza tanısını almış, yani halk e, deyimiyle gül hastalığı tanısını almış e, insanları görüyoruz. E, bunun e, birçok nedeni var. E, ama biz bugünkü videomuzda bu hassas ciltler, kızarık, rozalı, polialerjik ciltler hangi cilt bakım e, rutinlerini yapmalı, nasıl davranmalı ve hangi içeriklerden ve hangi durumlardan uzak durmalı, onunla ilgili bir bilgilendirici video yapmak istedim. Öncelikle bu kişiler alkol içeren ve parfüm içeren cilt bakım ürünlerinden uzak durması gerekiyor. Birinci madde bu. İkinci madde e, aktif içerikler, retinol gibi, C vitamini gibi içeriklerden de e, işte A H ve B H gibi asitli içeriklerden de uzak durması lazım. Ama içinde her asit geçen içerik gerçekten aktif asit olmadığı için e, onu bir ayırmak lazım. Atıyorum hyaluronik asit de içerisinde asit içeriyor ama onu kullanabilirler. Ya da azelaik asit de asit içeriyor, onu da kullanabilirler. Ama atıyorum laktik asit ya da salisilik asit asla kullanamazlar. Dolayısıyla e, mutlaka e, dermatoloğunuza danışarak e, hangi içerikleri kullanıp kullanamayacağınızı sorabilirsiniz. E, peki e, bu kişiler cilt bakım rutinleri nasıl yapmalılar? E, öncelikle bu kişilerin mutlaka sabah uyandıklarında e, ciltlerini nemlendirmeleri gerekiyor. Peki hocam yüz yıkama e, yapsınlar mı? Eğer gece güzel bir yüz yıkama yaptılarsa ve ciltleri temizse sabah uyandıklarında yüz yıkamalarını atlayabilirler. Çünkü vücuttan salgılanan doğal sebumu çok fazla azaltmak istemiyoruz. Cilt de temiz olduğunu düşündüğümüz için bu rutini her gün yapmak zorunda değiller. Ama mutlaka nemlendirmeleri gerekiyor. Peki ne kullanalım? Azelaic asit serum ya da azelaic asit içeren Kremler oldukça uygun. Ama şöyle bir parantez açıyorum. Şimdi azelaik asit rozalı ciltlerin kullanabileceği ya da hassas ciltlerin kullanabileceği bir içerik. Ama bazı firmalar azelaik asit içerisine atıyorum salisilik asit katmışlar. Katabilirler. Bunda bir sakınca yok. Ama kişi diyor ki ben azelaik asit serum kullandım hocam ama benim rozam arttı, hassasiyetim arttı, kızarıklığım arttı. Bir de çeviriyoruz içerikler listesine, içine salisilik asit koymuşlar. Dolayısıyla e, ona da bakmanız lazım. Her azelaik asit ah mu- muhteşem kullanabilirim diye alıp kullanamazsınız. Ama saf azelaik asit ya da rozanızı arttırmayacak içerik listesindeki olan azelaik asit serumları kullanabilirsiniz. Ee, benim Bilaf serumumda yine saf azelaik asit ve balkabağı çekirdeği içeriyor. Rozalı ciltlerin rahatlıkla kullanabileceği içerikler mevcut. Herhangi bir e, azdırıcı bir e, içerik yok. Parfüm de yok. Dolayısıyla rahatlıkla kullanabilirler. E, peki bundan sonra ne yapmalılar? Mutlaka ve mutlaka güneş koruyucu kullanmaları gerekiyor. Güneş koruyucu seçerken de bazı firmalar rozalı, polialerjik, toleransı düşük ciltler için özel güneş koruyucular e, oluşturuyorlar. Bunların m, filtreleri biraz daha e, farklı oluyor ve bu e, endotelyal sistem, yani kapiller sistemi biraz daha sıkı bir şekilde kontrol eden filtreler oluyor. Bunları alabilirsiniz. Bir tık fiyatları pahalı ya da e, mineral e, koruyuculu e, ürünler kullanabilirsiniz. Mineraller de biraz böyle biliyorsunuz ki e, kireç gibi oluyorlar ama güzel koruyorlar. İşte bunların içerisinde atıyorum titanyum e, dioksit içeren e, mineral filtreli güneş koruyucuları kullanabilirler. Güneş koruyucu mutlaka önemli çünkü güneş ışınları e, rozayı e, azdırıyor. Mutlaka güneşten korunmak lazım. Peki akşam rutini nasıl yapmalıyız? Akşam rutinde mutlaka yüzümüzü yıkamamız gerekiyor. Çünkü işte çevresel kirler, işte toz e, ve işte atıyorum güneş koruyucu ve makyajdan mutlaka arındırmamız lazım. E, bunun için de biz ne öneriyoruz? Güzel, hassas ciltlerin kullanabileceği, içerisinde aktif asitlerin olmadığı e, güzel bir temizleme köpüğü kullanabilirsiniz. Temizleme jeli ya da çok hassas ciltler için temizleme kremleri var. Bunları tercih edebilirsiniz. Cildimizin ikinci aşamasında e, ne yapıyoruz? Niasinamid, e, B üç vitamini, serumları ve kremleri, hyaluronik asiti kullanabilirsiniz. Yine azelaik asiti de akşam cilt bakım rutininde kullanabilirsiniz. Sonrasında yine güzel bir nemlendirici ile cildimizi nemlendirmemiz gerekiyor e, gece bakım rutininde. Genel olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Eğer hassas bir cildimiz varsa mutlaka ve mutlaka yastık kılıflarımızı her gün ya da iki günde bir değiştirmemiz gerekiyor. Normal kişilerde üç dört günde bir değiştirilmesi önerilirken e, bu e, Hassas ciltlerde ve rozalılarda sürekli değiştirmek lazım. Çünkü biliyorsunuz ki rozanın altına, alt temeline baktığınızda e, yüzünüzde gelişen parazitlerin, daha doğrusu mevcut olan parazitlerin sayısının arttığını görüyoruz ve rozayı bunu tetiklediğini düşünüyoruz. Dolayısıyla yastık kılıfları değiştirmek çok önemli. Ölü hücrelerden beslendikleri için yastık kılıflarınıza da ölü hücreler düştüğü için e, bu oranı dengelemek için her gün ya da gün aşırı yastık kılıflarınızı değiştirmek çok zor bir şey değil zaten. İkincisi e, çok soğuktan ve çok sıcaktan e, kaçınması gerekiyor bu kişilerin. İşte çok soğuk havalar, çok kuru havalar da çok çok iyi nemlendirmeleri lazım ve çok uzun süre maruz kalmamaları lazım. Yine aynı şekilde güneşe de e, çok maruz kaldığınızda zaten cildinizin hassaslaştığını ve rozanızın tetiklendiğini görüyorsunuz. Baharatlı yiyecekler, çok sıcak içecekler, çok sıcak yemekler yine aynı şekilde önerilmiyor. Alkol, özellikle mayalı alkoller, işte şarap gibi e, önerilmiyor. E, glutenle ilgili de e, açıkçası net bir şey yok. Glutensiz beslenmenin ve şekersiz beslenmenin tabii ki de cildimize faydaları var. Organlarımıza binen yük azaldığı için cildimizin kalitesi de artıyor. Ee, özellikle böyle romatoid artrit gibi otoimmün hastalıklar zemininde gluten bu hastalıkları tetiklediği için, e, bu hastalıkları da rozayı tetiklediği için böyle bir bağlantı var ama direkt ilişkisi gösteriliyor. Ama glutensiz beslenmeyi tabii ki de öneriyoruz. Bunun dışında bu kişiler çikolata, kahve gibi kafein içeren yiyeceklerden de uzak durması gerekiyor. Bunları çok seviyoruz biliyorum. Bunlardan uzak durmak da birçoğumuz için zor. Ama bunlardan uzak durduğumuzda rozamız daha hafifliyor. Peki hangi içeriklerden uzak durmalıyız? C vitamini, serum ve kremler. Özellikle saf C vitaminleri. Retinal, retinol gibi A vitamini türevleri. İşte A H, B H gibi asitler, işte salisilik asittir, laktik asittir, e, glikolik asittir. Bunlardan kesinlikle uzak duruyoruz. Bunun dışında kil ve kömür maskeleri yapmıyoruz. Cildimizi soyan peelingler ve maskelerden uzak duruyoruz. Anti-aging kremlerden de uzak duruyoruz. Çünkü yaşlanma karşıtı kremlerde de mutlaka aktif içerikler bulunuyor ve birçoğu rozayı tetikliyor. Anti-aging kremlerden de mümkünse uzak duruyoruz. E, üre içeren kremlerden e, zaten yüze çok sürülmüyor ama uzak duruyoruz. Sika, Centella asiatica içeren bariyer onarıcı kremlerle bu kişilerin cildine iyi gelmiyor. Bunlardan uzak duruyoruz. Peki hocam e, iyi gelen içerikleri bir daha sıralar mısınız? Tabii ki de. E, hyaluronik asit, azelaic asit. Üçüncü olarak e, bitkisel skualen içeren kremler. Yine aynı şekilde E vitamini içeren kremler ve son olarak da niasinamid yani B üç vitamini içeren serum ve kremler e, bu kişilere iyi geliyor. Tabii ki de roza için ayrı olan e, Krem ve serumlar da olabilir. Bazı firmaların özellikle bunları çıkarttığı e, patent almış içerikler. E, onları da doktorunuza danışarak e, öğrenip kullanabilirsiniz. E, saunadan, sıcak buhardan, ultraviyole ışınlardan e, ve solaryumdan mutlaka ve mutlaka uzak duruyoruz, altını çiziyorum. E, kliniklerde ne yapılabilir peki? E, bazı mezoterapiler var, yani cilt vitaminleri. E, bu kişiler e, bu e, özellikle hyaluronik asit içeren mezoterapileri yaptığımızda cilt bariyerini onardığı ve güçlendirdiği için iyi geliyor. Yine bazı lazer türleri e, rozalı hastaların ciltlerinde kullanılabilmekte. Eğer çok agresif bir durumdaysa, çok fazla sivilceli bir, akneli bir hale geçmişse ve baş edemiyorsanız tabii ki de mutlaka dermatoloğunuza danışıp uygun reçeteli ilaçlarla bu cilt hastalığınızı kontrol altına alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Son olarak da ozon sütünü soruyorlar. Hocam ozon sütü kullanalım mı diye. Bununla ilgili bilimsel araştırmalar devam ediyor. Kanıtlanmış bir faydası şu an için yok. Ama çalışmalardan sonuçları geldikçe bilgilerimizi güncelleyeceğiz. Beni Instagram'dan, TikTok'tan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.